Merhaba, ben Seda Şambavi. Bu atölyede yoganın tarihine bakacağız ve yoganın hangi eski yazıtlara dayandığına bakacağız. Bunlar Vedalar ve Vedalar için tarihte en eski yazıtlar olarak söz ediliyor. Vedaların bölümleri, daha sonra Sankhya felsefesi, yoga felsefesiyle nasıl birbirlerini etkilemişler ve yoga felsefesinde çok önemli kavramlar olan karma, dharma kavramlarına bakacağız. Ve bence en önemli şey de yoganın sadece mat üzerinde uygulanan bir öğreti olmadığını anlatmaya çalışacağım. Ve aranızda eğer yoga felsefesiyle ilgilenenleriniz ve bu konuda biraz daha derinleşmek isteyenleriniz varsa sizler için çok verimli bir atölye olduğunu düşünüyorum. Görüşmek üzere.